Kredi?
Okuyabiliyor musun sen?
Tabii ki. Kredi kartı harcamasına
Aferin be! Aferin benim kızıma! Aferin sana!
Aa, ne sandın babası? Benim kızım azmetti, yaşıtlarından önce okumayı öğrendi.
Biz küçükken ilkokula yedi yaşında başlardık. İlk sınıfın ilk baharına girerken okumayı sökerdik.
İlkokul hazırlıkları yok muydu?
Nerede? Keşke olsaydı da biz de sizin gibi her şeyi önceden öğrenseydik. Düşünsene Eda, iki sene önce okumayı sökmüş olsaydık şu ana kadar fazladan kim bilir kaç kitap okuyacaktık.
E biz sihirle bir dakikada kalın bir roman okuyabildiğimiz için sayısı fark etmiyor hayatım.
Öyle değil mi aşkım?
Hı? Öyle, öyle, öyle olmaz olur mu hiç?
Hı?
Baba hala söylemedin. Gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz?
Dedim ya kızım, Cem abin, Ceren ve Çilek ablaların gelirlerse olur ama yalnız başına olmaz.
Ama niye baba? Bütün okullar geliyor.
Aşkım, ben pimpirikli adamım. Allah korusun orada gruptan ayrılırsın, kaybolursun, düşersin. Başında bir büyük olmadan olmaz.
Bir sürü veli geliyor. Öğretmen geliyor. Ne olacak ki bunda?
Tamam o zaman. Annen seninle gelirse olur.
Aa, Yavuz çıldırdın herhalde. Ben nereye gidiyorum canım? Bilmiyor musun annem doğum yapacak, sabah akşam oraya gidip geliyorum.
Hı. O zaman maalesef Toprakçım gidemiyorsun.
Hmm.
Mızmızlanma Toprak. Babam bugün Sadık eniştenle konuşacak. Eğer o çocukları gönderirse sen de gidebilirsin.
Umarım izin vermiştir.
Vallahi daha düne kadar adamcağızın okul gezisinden falan haberi yoktu. O bütün gün gene Cem'e söylenmekle meşguldü.
Bana öyle geliyor ki eniştem daha çok söylenecek. Bu mevzu öyle kolay kolay bitmez.
Hiç sorma vallahi. Eşek sıpası. Hepimizi çok üzdü ya.
Ama işte Betüş de arada kaldı. Eniştem barut fıçısı gibi olduğu için zannediyorum mevzuyu açamadı. Yavuz, diyorum ki eniştemle bir de sen konuşsan. Kızlar çok gitmek istiyorlar.
İyi, tamam o zaman bugün bir yoklarım. Gerçi aile meselelerine karışmak istemiyorum ama hakikaten kızlara yazık ya.
Dudu, hayatım geldim. Ay hemen döndüm eve. Trafik bayağı yoğun.
Hava nasıl?
E, hava fena değil. E, sen kendini daha iyi hissedeceksen üzerini değiş de beraber yürüyüşe çıkalım.
Ay ay ay. Bugün hiç yürüyüşe çıkacak havada değilim. Sonra belki gideriz.
Ya Dudu ne oldu sana geceden beri? Suratın bir mahzunlaştı, yüzün asıldı, öyle kaldın.
Yok bir şeyim.
Var var ama bana söylemiyorsun. Küreyle ne yapıyorsun sen burada?
Eda'nın evine bakıyordum. Yavuz'un işe, Toprak'ın da okula gitmesini bekliyorum. Betüşlere de bakacağım.
Ay gene kahvaltıdalar. Ne zaman onunla konuşmak istesem durumu hiç müsait değildir. Ben e, yukarı çıkıp dinlenmek istiyorum.
Neden acele görmen gerekiyor onları?
Ay sorma bana bir şey. Ay sonra anlatırım. Ay. Ay hiç halim yok. Ay oturduğum yerden sihir yapayım.
Ah! Sihirli sabahlar Eda'cığım, nereye böyle?
Sihirli sabahlar Perihan teyze. Anneme gidiyorum, şatoya çağırdı. Acilen gel dedi.
Aa, bir sorun mu var?
Bilmiyorum ki, Betüş'ü de çağırmış.
Ben de seninle geleyim.
Yok yok, sen zahmet etme. İşlerinden alıkoymak istemem seni.
Yo yo, kütüphaneden aldığım peri kitabını iade edecektim. Sonra bırakırım.
İyi.
Betüş!
Ah, merhaba babacığım.
Hoş geldin kızım.
Annem nerede?
Odasında. Seni o çağırdı değil mi?
Evet, sebebini de bilmiyorum.
Açıkçası ben de bilmiyorum. Dün gece kötü bir rüya gördü, bir tuhaflaştı.
Ay, nasıl bir rüya?
Doğumunu görmüş, bir köpek dünyaya getirmiş. Anlamadım, o mu içine yer etti birden, korkuya mı kapıldı, bir tuhaf işte. E, madem benle değil de sizinle konuşmayı istiyor, konuşsun bakalım. Sizinle konuşsun. Ben gideyim dışarıda biraz turlayayım. Hadi hoşça kal.
Tamam babacığım.
Hoppa!
Hoşça kal babacığım.
Taceddin'cim sabırlı ol.
Ay hoş geldiniz. Ay sen de eksik kalma.
E, Duducuğum ben istemiyorsan giderim ama yolda Eda ile karşılaştım. Senin için çok endişelendim, o yüzden geldim.
İyi tamam gelmişsin kal artık.
Anneciğim ne oldu?
E, babanız size anlattı ya. Ay çok kötü bir rüya gördüm. Rüya değil, rüya değil. Adeta bir kabus.
Ve?
Ve korkuyorum.
<laughs> Köpek doğururum diye mi korkuyorsun?
E, ondan da korkuyorum tabii de. Olabilir mi?
Anneciğim tabii ki olamaz. Babam gerçekte bir köpek değil ki. Onu siz köpeğe çevirdiniz.
Rüyanın çok etkisinde kaldım. Ama korktuğum da sırf o değil.
Peki ne?
Erken doğum yaptım. Ay yapayalnızdım, perişandım. Sihir de yapamıyordum. Öyle tek başıma yukarıda.
Ama bak bu olabilir. Ola ki erken doğum yaptın diyelim. Bir yandan o doğum sancılarını çekerken bir yandan da sihir yapamayabilirsin.
Anne, rüyanda doğum doktoru olan babam da var mıydı?
Vardı tabii ama Bu haliyle vardı. Köpek haliyle ne yapabilir ki köpek köpek?
Bak görüyor musun? Babamı eğer eski haline çevirmezsen başına gelecek olan bu.
Eğer yaptığım sihir tutarsa on üç hafta sonra babanız eski haline dönecek. Bildiğiniz babanız olacak. Ama ben ondan önce doğurmuş olacağım.
Ah seni çok iyi anlıyorum hayatım. Bu gördüğün rüyadan sonra tek başına doğum yapmaktan korkuyorsun.
Anneciğim bizde kalın, biz bakarız size.
Ben hiçbir yere gitmem. Ben şatomdan ayrılmam.
Peki anneciğim ne öneriyorsun?
Sırayla bende kalın. Bir gün sen, bir gün sen. Ee, hatta bir gün Ali ile Firuze de kalabilir.
Ben bakarım sana hayatım. Ben kalırım seninle. Onların çocukları var, düzenleri var. Ben kalırım yanında, sana güzel güzel refakat ederim.
Mersi. Aileden birini tercih ederim.
E, tamam anneciğim, biz kalırız sizinle.
Ay rahatladım işte. Ee, hanginiz kalıyor?
E, şey, Eda'cığım bu gece sen kalır mısın? Anneciğim bizim evde durumlar biraz gergin. Bu gezi meselesi yüzünden Sadık'la çocukların arası açıldı. E, gerçi Sadık onlara hayır dedi ama ben bu gece bir kere daha ikna etmeye çalışacağım. Ne dersin Eda?
Benim önce Yavuz'la konuşmam lazım. Ay kalırım tabii ki.
Ay, ay içim bir rahatladı. Ay yaşayın benim kızlarım. Aman da analarına kıyamazlarmış. Yalnız bırakmazlarmış. Oh, oh.
Oo Sadık Bey, bu sabah erkencisiniz.
Evet maalesef öyle. Evde yüksek gerilim var, ben de kendimi işe verdim.
Ne oldu hayrola?
Daha ne olsun Yavuz? Okulla geziye çıkacaklarmış, utanmadan benden izin istiyorlar. Tabii ben de doğal olarak vermedim. E şimdi ben yani Cem'e izin vermeyip de kızlara verirsem olmaz.
Niye öyle yaptın dostum ya?
Ya niye yapmayayım? Bir kere çok kabahatliler. Tamam sır saklamak güzel bir meziyet ama ya bu da saklanacak şey değil ki. <laughs> Görüyorsun değil mi halimi? Yani bak bu kadar kızgınım hala neleri düşünüyorum.
Ya bizim Toprak da gitmek istiyordu ama ben de ancak sizinkiler giderse izin vereceğim. E malum küçük kız olduğu için başında bir büyük olsun istiyorum ben de.
E canım Eda gitsin. E, yani duyduğum kadarıyla hazırlık sınıfının velilerini kabul ediyorlarmış.
Şimdi normal şartlarda dediğin doğru. Ama malum kayınvalide. E doğum yaklaştığı için Eda çok endişeli ve her gün orada.
Efendim? Ha öyle mi? Ha gelsin gelsin. Tamam. Eda geliyormuş.
Eda mı?
Ay Yavuz, iyi ki toprağı okula bırakıp çabucak buraya gelmişsin.
Eda'cığım ben arabayla geldim de gelmesine. Sen bu trafikte nasıl ve niye geldin?
Şey, sen gittikten sonra ben de anneme gittim. Daha doğrusu annem beni aradı. Yavuz, annemin sık sık sancıları tutuyormuş. Ya Betüş'le bana doğum olana kadar bana refakat eder misiniz dedi. E tabii biz de hayır diyemedik. Yani istersen toprağı okuldan aldıktan sonra akşam siz de oraya gelin, hep beraber orada kalalım. Yok istemezsen siz eve gidin. Ben de sabah gelirim.
Bir dakika ya. Yani doğuma daha yok mu?
Var enişte var da galiba erken doğum olacak. Ne dersin aşkım?
Sen şimdi telefonla arayıp bana bunu söylemediğine göre sen zaten annene akşam için söz vermişsin. Tamam o zaman git. Ben Toprak'la bir duruma bakayım, seni ararım.
<laughs> Sağ ol aşkım. E hadi ben sizi işinizden alıkoymayayım. Bu arada sormayı unuttum. Sen nasılsın işte?
E, vallahi ne derler işte. İç güveysinden hallice.
E size kolay gelsin. İyi günler.
E, selam söyle, selam söyle.
Baş üstüne. İşte geldim.
Onlar da ne öyle?
Ya sen rahatsız olma babacığım. Sabaha kadar burada olacağımızı düşündüğüm için anneme senin sevdiğiniz yemeklerden getirdim. Acıkırsak atıştırırız diye.
İyi oldu o zaman. <laughs>
Ah, geldin mi Eda?
Geldim anneciğim.
Evet, size bir sürprizim var.
Hayırdır, nedir?
Bu ne?
Beşik, oğlumuz için. Beğendin mi?
Görüntüsü güzel, çok şirin, çok sevimli.
Aa, sadece sevimli değil, aynı zamanda ne marifetleri var ne marifetleri. Bu da oğlumuzu zararlı haşerelerden korumak için.
Bravo, ne güzel düşünmüşler.
Ay yok, kimsenin düşündüğü yok. Ben icat ettim. Herhalde gidip peri çocuk mağazasından hazır almadım.
O zaman sana bravo.
Hayır, ne ara vakit buldun da sen bunları yaptın? Ben de onu anlamadım.
Ay geceleri niye sabaha kadar uyuyamıyorum zannediyorsun? Hay hep düşünüp duruyorum. Oğlumuz için ne yapabilirim, ne icat edebilirim diye. Sonra da uyku tutmuyor tabii.
Ay, iyi ki bir oğlunuz oluyor. Oğlumuz da oğlumuz, oğlumuz da oğlumuz. Oğlunuz oluyor da bize de biraz ayıp oluyor.
<laughs> Kıskanmak olmasın. Ay daha neler var.
Daha neler var, neler var. Göster, göster, hoşuma gidiyor.
Bakın.
Bu da kimin sesi?
Bebek ağlıyor.
Durun durun, daha bitmedi. Bakın şimdi ne olacak. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Bunu biliyorum, bu senin sesin.
E, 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 e.
Bravo baba, yüz puan yani.
Ya işte beşiğe sihirli bir müzik kutusu koydum. Eğer oğlumuz biz uyurken ağlamaya başlarsa benim sesimden ninniyi dinleyecek ve tekrar uykuya dalacak.
Böylece oğlumuz çok daha huzurlu olacak.
Aynen öyle.
Harikasın Dudu.
Aşk olsun anne. Biz küçükken bize bunlardan bir tanesini bile yapmadın.
Ay dur dur, bir sürprizim daha var. Şimdi diyelim ki oğlumuz bizden önce uyandı ve de uyumak istemiyor. Onu oyalamak için bir numaram daha var. Bakın.
Çok tatlı.
Ee, sizce hoşuna gider mi?
Ben bebek olsam bayılırdım.
Ben de. Hatta birazdan kıskançlıktan bayılacağım.
Aman aman bayılma.
İhtiyarlayınca ana baba olmanın telaşı, heyecanı bir başka oluyor Eda. Gücenme, alınma.
Evet, e, bir de tecrübe var tabii. Diğer evlatlarına yapamadığın şeyleri bu evladına yapmak istiyorsun. Ne var bunda? <laughs> Aa, senin niye gözlerin doldu öyle?
Birden ömrüm oğlumun büyüdüğünü görmeye yetecek mi diye düşündüm. Eda gibi, Betüş gibi olduğunu görebilecek miyim?
Aa, başlama gene.
Evet baba ya.
Kendinizi bu gerçeğe alıştırsanız iyi edersiniz. Yaşım kemale erdi.
Sana yaptıklarımdan sonra tek bir isteğim var. O da seni ölümsüz kılacak bir sihrin bulunması. Her geçen gün daha çok anlıyorum. Ben sensiz yaşayamam.
Ah sen böyle dedin ya Dudu, ölsem de gam yemem artık.
Savunmamızda tartışılamayacak gerçekler bulunmakta. Ayrıca I R S bu durumu çözmek için ekstra bir çaba sarf etmiştir ve artık yapılacak bir şey kalmamıştır.
Bay Gilchrist ana merkeze transfer olmadı mı?
Doğru. Bu I R S'in durumu kontrol altına alabilmek için yaptığı çalışmalardan biri.
Hakikaten ben böyle bir beşiği ilk defa görüyorum ya. Ne kadar orijinalmiş.
Burada bu
Ayrıca
Sen bir de marifetlerini görebilsen keşke.
transferin e, Bay Gilchrist tarafından istendiği yazılmış.
Anne, ne yapıyor?
Evet. Yani I R S Bay Gilchrist'e karşı hiçbir
Ne ne yapıyor?
Beşik.
disiplin cezası vermedi.
Kızım küçükken senin de vardı.
buna gerek yoktu çünkü transfere gönüllü oldu.
Hatırlamıyor musun? Beşik dediğin şey bebek uyurken böyle sallamaya yarayan bir yatak.
Ama kısa bir süre sonra tekrar...
Ha? Öyle bir şey işte. Karıştırma şimdi o konuyu. Ben sana sonra anlatırım.
Gel bakayım sen buraya. Senin boyun sığarsa bu gece sen burada uyu.
Olur.
Olmaz. Yavuzcuğum, anneannesi kardeşim için onu özel olarak yaptı. Bilmiyor musun? Anneannen malına çok düşkündür. Paylaşmayı sevmez.
Of, her gece burada mı yatacağız? Her zaman burada mı yatacağız?
Sırayla. Yani bir gece teyzenler kalır, bir gece biz kalırız. E bir gece de Ali dayınlar kalsa öyle sırayla hallederiz.
Bazen sırf annen kalır kızım. Biz seninle evde oluruz.
Yok, ben burada kalırım da anneannem bizi davet etti.
Ama bizden oturmuyor.
Canım anneannen şimdi çocuk bekliyor. Çocuk bekleyen kadınlar öyle uyku hali içinde olurlar. O şimdi doğum yapana kadar uyuyacak, uyanacak, uyuyacak, uyanacak. E bizim de anlayışlı olmamız lazım.
Ya ben bir şey soracağım. Annem böyle gebeyken köpeklerle bu kadar yakın temas kurması yanlış değil mi? Yani ne bileyim, Taci'ye evde baktığı yetmiyormuş gibi bir de geceleri onunla beraber aynı odada uyuyor. Hani sonra bir terslik çıkmasın.
Yok, sanmıyorum. Annem çok titizdir. <laughs> Kesin, kesin, kesin bir doktora danışmıştır. Yoksa yapmaz öyle şey.
Bana biraz enteresan geldi de.
Aa!
Ay, ne oldu hayatım?
Taci!
Ee, yine mi kabus görüyorsun?
Hayır, bu sefer kabus değil. Gerçekten, gerçekten doğum sancım tuttu, geliyor.
Eyvah, eyvah, dur Dudu, panik yapma.
Ay, doğurdum doğuracağım diyorum sana, anlamıyor musun?
Aman dur. Sık nefes al ver, sık nefes al ver. Ay ben Eda'yı çağırayım.
Ay, nefesim yetmiyor.
Olsun, ben Eda'yı çağırayım.
Eda!
Bu ne böyle?
Galiba kardeşim geliyor.
E, çıkın bakın hadi. Koş koş.
Koş Toprak, koş!
Verimli yapmış efendim. Umarım yazılı yasaya uyarsınız.
Verdiğiniz bilgi için teşekkür ederim. Elimizdeki bilgileri gözden geçirdikten sonra kararımızı sizlere bildireceğiz.
Aa, hayırdır kim bu saatte?
Dur ben bakayım. Allah Allah.
Sanırım bu kadardı.
Efendim?
Yardımın için teşekkür ederim.
Kere
Aa ne?
Ne oldu Sadık, kim?
Şey Eda, annen doğuruyormuş. Hastaneye götürüyorlarmış.
Ne?
Kazanmış olsak bile her zaman omuzumdan arkaya iki kere bakacağım.
Neredesiniz şimdi? Öyle mi peki? Şey bir hastaneymiş, sen biliyor musun yerinde?
Ama çok önemli bir adım attın ki.
Ben çocuklara haber vereyim.
Alo Eda. Nasıl yani birdenbire? Ne oldu? Neredesiniz?
Gökyüzündeyiz Betüş. Yavuz'u sihirledim. Gördüğü yollara herhangi bir yol, gideceğimiz hastaneyi de normal bir hastane sanacak. Sen de enişteme Cem ve Ceren'e aynı sihri yap.
Tamam Eda'cığım, ben şimdi hemen dayımı ararım. Sonra da yola çıkar geliriz hemen.
Dudu, sakin ol.
Betüş, galiba hastaneye gitmemize gerek kalmayacak.
Yaklaşıyoruz.
Annem doğ.
Sakin ol Dudu.
Ne oldu?
Bir kardeşim oldu.
Ne?
Al şöyle.
Yarasın oğluma.
Ne yapıyorsun anne?
Hiç. Annemle kardeşimi seyrediyorum.
Gene mi?
Hı. Sen kahvaltını yaptın mı? Hepsini bitirdin mi?
Bitti. Babam diyor ki gömleğinin ütüsü bittiyse ver çıkayım diyor.
Niye?
Anne.
Hı.
İçimden bir ses sen kardeşini kıskanıyorsun diyor.
Aa. Toprak nereden çıkartıyorsun böyle saçma saçma şeyleri?
Aynadan onları seyrederken bir de kendi yüzüne bak. Senin yaşında birine kardeşini kıskanmak yakışıyor mu hiç? Anne bir şey demeyecek misin?
Aman sen her şeye karışma bakayım. Hadi yürü.